Buna göre Medine'yi savunan Fahrettin Paşa ile ilgili olarak yargılananların hangileri söylenemez? 23 Mayıs 1916'da Medine'ye gönderilen Fahrettin Paşa burayı ele geçirmek isteyen İngiltere'ye karşı açlık, sıcaklık, malzeme eksikliği ve hastalıklara rağmen bu kutsal şehri 2 yıl savunmuştur. İngilizlerin yağmalaması ihtimaline karşılık bazı kutsal emanetleri İstanbul'a göndermiştir. Uzun süre Medine'yi teslim etmeyen Fahrettin Paşa, İstanbul ile bağlantısının kopması, erzak ve ilaç sıkıntısının had safhada ulaşması, orduda görülen salgın hastalık tehlikesi üzerine 7 Ocak 1919'da Medine'yi teslim etmek zorunda kalmıştır. Medine'yi İngilizlere teslim etmemek için büyük çaba göstermiştir. Evet, büyük çaba gösterdiğine dair bakıldığında sıcaklık, açlık, her türlü malzeme eksikliğine rağmen 2 yıl burayı savunmuş olması büyük çaba gösterdiğinin göstergesidir. Bölgede bulunan kutsal yapıları yıkarak İngilizlerin eline geçmesine müsaade etmemiştir. Kutsal yapıları yıkmamış, kutsal emanetleri İstanbul'a göndermiştir. Ordunun büyük bölümü Anadolu'ya göndererek asker kaybı azalmıştır. Ordunun büyük bir bölümünü Anadolu'ya göndermemiştir. Burada asker kaybının azalmasının sebebi salgın hastalıklardır. Ordunun büyük bölümü Anadolu'ya göndererek asker kaybını bu şekilde azalttığına dair de bir bilgi yok. Söylenemez ifadesi sorulduğu için yanıtımız C, 2 ve 3. İngiliz generalinin bu görüşlerine göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kut'ül Amare cephesi 1. Dünya Savaşı'nda Türk askerinin destan yazdığı cephelerden biridir. Esir alınan İngiliz General Townsend hatıralarında şunları ifade eder. Osmanlı askerleri dini değerlere ve vatan toprağına çok önem vermektedir. Balkan Savaşları sırasında bu askerlerin dini duyguları zayıflamıştır. Dini eğitimlerine önem verilmemiştir. Aldıkları mağlubiyetin sebebi buydu. Bizim karşımıza gelen Osmanlı askerleri dini bakımdan mükemmel yetiştirilmiştir. Böyle inançlı ve kahraman askerlere karşı savaş kazanmak mümkün değildir. Söylenemez ifadesi soruluyor. Kut'ül Amare Savaşları İngilizlerle Türkler arasında çetin mücadelelerin geçtiği savaştır. Evet, Kut'ül Amara 1. Dünya Savaşı'nda Türk askerlerinin destan yazdığı savaş, İngiliz generali de bunu söylüyorsa İngilizlerle Türkler arasında yapılmıştır.
B seçeneğine bakıldığında savaşta Türk ordusunun silah bakımından daha üstün olduğu, D. Dini değerlere sahip askerlerin daha iyi savaştığı, böyle inançlı ve kahraman askerlere karşı savaş kazanmak mümkün değildir. Yani dini değerlere sahip askerler daha iyi savaşıyorlar. Türkler için vatan ve din kavramları her şeyden üstündür. Evet, bakıldığında özellikle Türkler için Osmanlı askerleri dini değerlere ve vatan toprağına çok önem vermektedir ifadesi de D seçeneğine ulaştırıyor. Fakat B seçeneğinde bulunan savaşta Türk ordusunun silah bakımından daha üstün olduğuna dair bir veri yok. Yanıtımız B. ABD Başkanı Wilson'un verdiği bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti'nin topraklarında kurduğumuz okul, hastane ve matbaa gibi kurumlar aracılığıyla kısa sürede siyasi ve ekonomik nüfuz elde ettik. Evet, ABD'nin Osmanlı topraklarında etkinliğini arttırmaya başlamıştır. Kısa sürede siyasi ve ekonomik nüfuz elde etmiş olması etkinliğini arttırmaya başladığının göstergesidir. Coğrafi olarak bölgeye uzak olduğu için yeni atılımlar yapmaya çalışmıştır. Evet, Osmanlı Devleti tabi ABD'ye göre coğrafi anlamda uzak bir bölge olduğu için yeni atılımlar yapmaya çalışmış. İşte bu atılımlar içerisinde ne vardır? Okul, hastane, matbaa gibi kurumlar aracılığıyla siyasi nüfus elde etmeyi hedeflemektedir. Osmanlı Devleti'nin İngiltere ve Fransa'nın kontrolüne girmesini istememektedir. Evet, yine yargıları çıkarmamız istendiği için ABD bu çalışmaları yaparken kendi kontrolünde olmasını istemektedir. İngiltere ve Fransa'nın kontrolünde olmasını istememektedir. Osmanlı Devleti ABD'nin himayesine girmiştir. Bu ABD'nin mandasını kabul etmek anlamına gelmektedir. Hiçbir zaman Osmanlı Devleti ABD himayesine girmemiştir. Yanıtımız D. Verilen bilgilere bakılarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? ABD'nin savaşa girmesi üzerine Birinci Dünya Savaşı'nın seyri değişti. Amerikan kuvvetleri İtilaf Devletleri'nin kuvvetleriyle birleşince Batı cephesi çöktü. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nda karışıklık çıktı. Bu olaylar sonucunda Bulgaristan savaştan çekildi. Bulgaristan'ın savaştan çekilmesiyle Osmanlı Devleti Almanya ile olan kara bağlantısı koptu. Almanya'dan gerekli yardımı alamayan Osmanlı Devleti zor durumda kaldı. Ulaşılamaz ifadesi soruluyor. ABD'nin taze kuvvet olarak savaşa girmesi savaşın kaderini değiştirmiştir. Evet, ABD'nin savaşa girmesiyle savaşın seyri değişti. Bu da A seçeneğine ulaştırıyor.
ABD'nin savaşa girmesi ittifak devletlerinin yenilgisini kolaylaştırmıştır. Savaşın seyrinin değiştirilmiş olması, İtilaf devletlerinin kuvvetleriyle birleşince Batı cephesinin çökmüş olması, İttifak devletlerinin yenilgisini kolaylaştırmıştır. İttifak devletlerinde yaşanan sorunlar Almanya'yı zor durumda bırakmıştır. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nda karışıklık çıkması, özellikle Bulgaristan'ın savaştan çekilmesi, Osmanlı Devleti'nin Almanya ile olan kara bağlantısının kopması, Almanya'dan gerekli yardımı alamayan Osmanlı Devleti'nin zor durumda kalmasına sebebiyet veriyor. Yani İttifak devletlerinde yaşanan sorunlar Almanya'yı da zor duruma bırakıyor. Savaştan ilk çekilen devlet Avusturya Macaristan İmparatorluğu olmuştur ifadesi. Evet, savaştan ilk çekilenin Avusturya Macaristan İmparatorluğu olduğuna dair bir bilgi yok. Yanıtımız D. Buna göre Çanakkale Savaşı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Evet. Aşağıdaki bilgilere bakarak sorumuzu yanıtlamaya çalışalım. İtilaf devletlerinin tüm çabalarına rağmen başarı gösteremedikleri. Evet, İtilaf devletleri İngilizler ve Fransızlar Boğaz'ı geçmeye çalışıyorlar ve Boğaz'ı geçmeye çalışmalarına rağmen Osmanlı ordularının başarılı savunması sonucunda İtilaf devletleri geri çekilmek zorunda kalıyorlar. Bu da tüm çabalarına rağmen başarı gösteremediklerinin ifadesidir. Türklerin daha az imkana sahip olmasına rağmen üstün gayret gösterdikleri. Evet, özellikle İngilizlere bakıldığında o güne kadar eşi ve benzeri görülmemiş büyüklükte bir donanmayla geliyorlar. Türklerin ise Nusret Mayın gemisi var ve Nusret Mayın gemisi Boğaz'ı mayınlıyor. Türk topçularında isabetli atışları sonucunda ağır bir yenilgi alan İtilaf devletleri Çanakkale Boğazı'nı geçemiyorlar. Bu da az imkanla üstün gayret gösterdiğimizin kanıtıdır. İngilizlerin müttefikleri olan Rusya'ya yardım götürdükleri savaşın hem karada hem de denizde yapıldı. Evet, bakıldığında özellikle donanmalarla geliyorlar. Büyük bir donanmayla geliniyor. Donanmayla geçemeyeceğini anlayınca da büyük bir çıkarma harekatı yapıyorlar. Fakat bunu da gerçekleştiremiyorlar, başarılı olamıyorlar. Bu da hem karada hem de denizde yapıldığını göstermektedir. Rusya'ya yardım götürdüklerine dair bir bilgi yok. Boğaz'ı geçemedikleri için Rusya'ya yardım götüremiyorlar. Yanıtımız C.
Yukarıda verilen bilgiye göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Kanal cephesi ile Almanya İngiltere'nin sömürgesiyle olan bağlantısını kesmeyi, Osmanlı Devleti de Mısır'ı geri almayı düşünüyordu. Kanal cephesi Osmanlı Devleti için şüphesiz ki en önemli cephelerden bir tanesiydi. Bu cephe Osmanlı Devleti'nin Müslümanlar içerisindeki hakimiyetini koruması için de önemli bir savaş olmuştur. Ancak bu cephe İngilizler Hicaz Emirliği'nden de desteğini alarak Osmanlı ordusunu mağlup etmiştir. Evet, ulaşılabilir ifade soruluyor. Halifenin dini otoritesinin etkili olmadığı görülmüştür. Evet, bahsedilen cephe Kanal cephesidir. Mısır'dadır. Mısır'da Müslümanlar vardır. Dolayısıyla İngilizler Hicaz Emirliği'nde desteğini almışlar ise eğer ve Osmanlı ordusu burada mağlup olmuşsa halifenin dini otoritesinin etkili olmadığına ulaşırız. 2 numaralı bilgiye baktığımız zaman 2 numaralı bilgide Osmanlı'nın son döneminde ortaya çıkan İslamcılık ve Osmanlıcılık fikirlerinin etkisini kaybettiğini görmekteyiz. Dolayısıyla buradaki ifadede özellikle Müslümanlar içerisinde hakimiyetini korunması için önemli bir savaş olmuş. Fakat biz bu savaşta mağlubiyetle neticelenen bir sonuç elde etmişiz. Bu da 2 numaralı bilgiye, yani İslamcılık ve Osmanlıcılık fikrinin etkisinin kaybedildiğini gösterir. Osmanlı Devleti'nin en fazla can kaybı verdiği cephe olmuştur. Mağlup olduğu cephedir ama en fazla can kaybını verdiği cephe olarak nitelendirilemez. Yanıtımız B, 1 ve 2. Verilen bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Osmanlı Devleti Fransa'ya Kanuni döneminde başlayan kapitülasyonlar adını verdiğimiz ticari, siyasi, dini ve sosyal haklar tanımıştır. Rusya Osmanlı bünyesinde bulunan Ortodoksların koruyuculuğuna soyunarak onları kendi çıkarları için kullanmıştır. Amerika bağımsızlığını kazandıktan sonra Osmanlı topraklarında kurduğu okul, hastane ve matbaa gibi kurumlar aracılığıyla bölgede güç unsuru olmaya çalışmıştır. Seçeneklerimize bakıldığı zaman Rusya bölgede güç unsuru olabilmek için Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale etmiştir. Evet, nasıl müdahale etmiştir? Ortodoksların koruyuculuğuna soyunarak kendi çıkarlarına göre hareket etmeye çalışmıştır. ABD dünyada etkinliğini arttırmaya çalışmıştır. Nasıl arttırmaya çalışmıştır? Özellikle okul, hastane, matbaa gibi kurumlar aracılığıyla bölgede güç unsuru olmaya çalışmıştır. Her devlet kendi geniş topraklara sahip olması, her devletin geniş topraklara sahip olması Osmanlı Devleti topraklarında etkili olmaya çalışmıştır.
Evet, bakıldığında bütün devletler, Fransa olsun, Rusya olsun, ABD olsun, hepsi geniş topraklara sahip olmak istiyor ve geniş topraklara sahip olan Osmanlı Devleti'nin toprakları üzerinde de etkili olmak için çalışmalarda bulunmuş oluyor. Osmanlı Devleti sömürgeci devletlerin amaçlarını izlediği politikalarla boşa çıkarmıştır ifadesine ulaşamıyoruz. Çünkü Osmanlı Devleti'nin uyguladığı karşı hamleden bahsedilmiyor. Yanıtımız D. Buna göre İngiltere ve Fransa ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? İngiltere ve Fransa Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesini istemiyorlardı. Bu sebeple Osmanlı Devleti'nin yaptığı teklifleri geri çevirdiler. Daha sonraki yıllarda anlaşıldı ki bu kararda kendi aralarında yaptıkları gizli anlaşmalar etkili olmuştur. Evet, Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü savunmaktaydılar. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü değil, Osmanlı Devleti'ni kendi aralarında paylaşmayı hedefledikleri için gizli anlaşmalar yapmışlar. Bu da bir numaralı bilgi ile bilginin doğru olmadığı ifade edilmektedir. 2 numaralı bilgiye bakıldığı zaman Osmanlı Devleti savaşa girerse kaybedeceklerini düşünüyorlardı. Osmanlı Devleti savaşa girerse kaybedeceklerini değil, Osmanlı Devleti'ni kendi aralarında yaptıkları gizli anlaşmalarla paylaşmak istedikleri için bu fikirdedirler. Kendi aralarında Osmanlı topraklarını paylaşmışlardır. Gizli anlaşmalarla kendi aralarında Osmanlı Devleti'ni paylaşmışlardır. Yanıtımız doğru ifade sorulduğu için B yalnız 3.